Herkese merhaba. Bugün sizler için çok basit, şerbeti kaynatılmayan bir tatlı yapacağım. Düğme tatlısı. Malzemelerim böyle. bir buçuk su bardağı unum, bir su bardağı irmiğim, bir çay bardağı sıvı yağım, bir çay bardağı yoğurdum, bir adet orta boy yumurtam ve kabartma tozu, vanilya. Öncelikle şerbeti hazırlayacağım. Bunun için böyle bir fincanım var. Bu iki yüz milimlik bir su bardağına eşdeğer. Şimdi üç bardak şeker ekleyeceğim. Şimdi üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Suyumuz soğuk olacak bu arada. Şimdi içine birkaç damla limon damlatacağım. Şeker eriyene kadar iyice karıştıracağım. Sonra bunu bir kenara alıp tatlının hamurunu yapmaya başlayacağım. Şekeri karıştırarak güzelce erittim. Şerbetim hazır. Şimdi bunu kenara alıp tatlımızı yapmaya başlayalım. Şimdi tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle bir adet yumurta kırıyorum. Aa, çift sarılı çıktı. Kırarken biraz dağıttım ama yumurta çift sarılı çıktı. Eğer, e, hamurum biraz cıvık olursa fazladan biraz daha un ekleyebilirim. Şimdi bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi bir su bardağı irmik ekliyorum. Bir su bardağı un ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu arada hamurumuz biraz cıvık olacak. Zaten içinde irmik olduğu için irmikler şişecek. Ee, hamur cıvık oldu diye fazladan irmik ya da un eklemeyin lütfen. Şimdi kalan yarım bardak unu ve kabartma tozu vanilyamı ekleyeceğim. Kabartma tozu ve vanilya. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Fazladan hamur eklememe gerek kalmadı. Hamurun kıvamı gayet iyi oldu. Bakın biraz, e, cıvık bir hamur. Zaten içinde irmik olduğu için onlar şişecek ve gayet güzel bir hamur olacak. Şimdi bunları küçük küçük şöyle göstereyim. Yaklaşık şu boyutlarda tepsime dizeceğim. Tatlılarımı hazırladım. seksen sekiz tane çıkardım ben. Şimdi yüz seksen derece fırında üstü kızarana kadar bunları pişireceğim. Sıcakken şerbetini döküp fırının içinde bırakacağım.
Tatlım yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişti. Şimdi şerbetini koyup fırına tekrar geri koyacağım. Ben üzerine tarçınla servis etmeyi tercih ettim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.